Çıkmadan bari hiç olmazsa vicdanımı temizleyeyim dedim.
Hoş geldin Yılmaz.
Hoş bulduk. Ne haber?
Hoş geldin. İyi.
Ne haber dayıcığım? Şimdi seninle büyükler gibi konuşacağız. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hazır mısın dayıcığım? Şimdi bak, hepimiz seni çok seviyoruz. Bunu biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Üzülmeni hiç istemiyoruz.
Hem de hiç.
Aslında senden özür dilemeliyiz. Çünkü biz bir hata yaptık.
Senin gerçek baban Cemil tatlım. Bunu sana daha önce söylemeliydik. Ama sen doğduğunda o çok uzaklardaydı.
Senin üzülmeni istemediğimiz için ondan hiç söz etmedik.
Geri döneceğini de bilmiyorduk.
Herkesin babası varken sen benim babam yok diye üzülecektin.
Evimizin balı, neşesi, her şeysin sen. Bizim için çok önemlisin.
Peki sen artık benim babam değil misin?
Babanım tabii ki. Sen benim biricik oğlumsun. Ve seni çok seviyorum.
Cemil amca da mı beni çok seviyor?
Seviyor tabii, o da senin baban.
Yani benim iki babam mı var?
Öyle de diyebiliriz dayıcığım.
İlknur Hanım? Kim bekliyor?
Yılmaz Bey'le görüşecekmiş. Geç gelir dedim ama bekliyor.
Haber verseydin ya Yılmaz'a.
Haber vermeyin dedi, bekleyecekmiş.
Tamam.
Alo.
Ha Yilmaz, nerelerdesin sen ya?
Fahriye'deyim Aynalı.
Ya burada seni bekleyen biri var, gelmiyor musun şirkete?
Kimmiş bekleyen?
Handan Tekiner.
Öyle mi? Neden gelmiş?
Vallahi bilmiyorum, şimdi burada. Sen gelene kadar da gideceğe benzemiyor.
Tamam, hemen geliyorum.
Çık usta. Daha ne duruyorsun? Çıksana buradan!
Dur. Hiçbir yere gitmiyorsun. Ne yapıyorsun Ömer?
Ne öneriyorsun?
Bu adamın buradan gideceği yer hapistir.
Yolsuzluğa ortak olmuş bu adam. Derhal polise git.
Suçunu itiraf ederek önemli bir iş yaptı zaten.
Bu inşaatla birlikte başımıza sadece bela geldi.
Şimdi ne olacak peki?
Gönderin şu zavallıyı. Aslı Hanım. Büyük bir ihmale kurban gitmişiz. Siz de tam üstüne geldiniz.
Rapordan haberiniz oldu mu?
İş bizim Aslı Hanım. Elbette haberimiz oldu. Desteklerle inşaatı kurtarabilecek miyiz? Bunu düşünelim. Bu aşamada işin durması facia olur.
Bu mümkün mü?
Destek mi? Cem Bey inşaattan çok iyi anlar. Astarı yüzünden pahalı olacaktır. Bunu çok iyi bilir.
Hesaplar yapılır Aslı Hanım.
Siz delirmişsiniz.
Bir çare arıyorum ben. Boş duracak değiliz ya.
Çare dediğiniz bu şirketi tarihe gömer. Artık iş işten geçti.
Akılcı bir yol bulacağız. Kestirip atmakla olmaz.
Burada bu raporu ciddiye alacak biri var mı?
Aslı Hanım, siz işinizin başına döner misiniz? Çözüm neyse bulacağız.
İnşaatı siz durdurmazsanız durduracaklar Ömer Bey. İşin ciddiyetini anlayın artık.
O sorumlu müdürü bir bulsam, bir elime geçse.
Merhaba, hoş geldiniz.
Görüşebilir miyiz, müsait misiniz?
Tabii, konu neydi?
Hayati bir mesele, ayaküstü konuşamayız. Yalnız olacağımız bir yere geçebilir miyiz?
Tabii, buyurun.
Sevgili avukatım nasılsın? Dinle. Hemen inşaatın çökme ihtimalini, sorunlu olduğunu belediyeye ihbar ediyorsun. Sen dediğimi yap. Bu işi kökünden hallediyoruz. Ha, ankesörlü bir yerden ara. Kimin aradığı bilinmemeli. Nasılsa Aslı'dan bileceklerdir. İnşaat dursun diye inat ettiğini herkes gördü.
Çok kısa konuşacağım. Burada olmamın nedeni Filiz.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Filiz hamile. Kızım başkasının çocuğunu taşıyor. Artık onu rahat bırakmanızı istiyorum. Onu korumak benim görevim. Ben annesiyim. Bunu bir anne olarak rica ediyorum sizden.
Nedense size inanmıyorum Handan Hanım. Filiz'le konuşmam gerekiyor.
Anlatamadım galiba. Filiz başkasından hamile Yılmaz Bey. Bırakın artık. Meselenin sonudur bu.
Filiz bana açıklamadan olmaz.
Bir şey değişmeyecektir.
Değişip değişmeyeceği bizi ilgilendirir. Ama madem anne olarak kaygınız var, şuna emin olun. Bu gece Filiz'le konuştuktan sonra eğer durum dediğiniz gibi ise sonsuza kadar bu mesele kapanacak.
Filiz 4 haftalık gebe. Ne zamandır ayrısınız bir düşünün. Bana inanmıyorsanız bu rapor size gerçeği anlatacaktır. Umarım bir daha karşılaşmayız.
Merhaba Handan abla. Konuşabildin mi?
Konuştum.
Ne oldu peki? İnandı mı?
İnandı ama bir sorun var.
Yoksa Filiz'le mi konuşacak?
Hı hı. Akşam çiftliğe gidip konuşacakmış. Engelleyemedim. Ne yapacağız şimdi?
Bu kadar oldu ya. Gerisi için bir formül buluruz.
Sana güveniyorum Cem. Görüşürüz.
Görüşürüz Handan abla.
Merhaba Ceyda. Çok heyecanlıyım. Evet, her şeyi hazırladım. Yılmaz bebeği öğrenince ne yapacak acaba çok merak ediyorum. Sevinir değil mi? Bir an önce söylemek istiyorum. Tamam, hadi ben de öptüm.
Kolonları tekrar kalıba alıp demir ve beton